Şey de var ya şimdi böyle, e, tamam da ne işe yarayacak? Abi sohbete yarayacak. Çünkü siz sohbeti kaybettiniz. Yapay zeka ile sohbet ediyorsunuz artık.
Evet.
Aslında yapay zeka ile sohbet etmiyorsun. Kendinle sohbet ediyorsun.
Çünkü o da oradan
Yani yapay zeka sana seni yansıtıyor.
yansıtıyor. Bravo.
Sen ne verdiysen, ben bin dokuz yüz seksen beşte böyle bir oyun yazmaya kalkmıştım. Genç bir oğlan, ben çünkü o zaman gençtim. Genç bir oğlan, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda oynayacaktım.
Estağfurullah.
O zaman büyük bilgisayar var. Bir bilgisayara kendi bilgilerini yüklüyor. Ve bilgisayar ona kadın sesiyle cevap verdiği için, onun isteklerini söylediği için, ona uygun cevaplar verdiği için bilgisayara aşık oluyor. Bak ilk eşim buna şahittir. bin dokuz yüz seksen beşte ben bunu düşündüm. Sonra da işte e, tabii libido, mibido bilgisayara o kadar aşık oluyor ki gözü dönüyor artık ve onunla şey yaparken çarpılıyor ve ölüyor.
<laughs> Çok iyi.
Anladın mı? Yani mizahi, tabii mizah, yani benim işim mizah, kara mizah ve öyle bir oyundu.
Kara mizah aslında.
O yüzden yani bu yapay zeka falan filan dediğiniz şeyleri çok büyütmeyin arkadaşlar.
Aslında özümüz o bizim ya. Yani özünde temelde işlenmiş bilgi.
Cem abi şöyle diyecektir. Çok büyütmeyin, çarpılırsınız.
Çarpılırsınız.
<laughs>
Evet, çok büyütme, fazla büyütmeyin, küçük kalsın, çarpılırsınız. Ee, zaten yapay zekanın da önemli olan boyutu değil, <laughs> işlevidir. Yani kaç gigabaytmış hiç önemli değil.